Zor ve imkansız olduğunu bile bile seversin ya hani. Senin olmayacağını bildiğin halde koşarsın ya peşinden. Hani haykırmak istersin tüm dünyaya onu nasıl sevdiğini. Bazen tüm mutlulukları onda bulurken, bazen acıların hepsini onda tadarsın. Bazen de bütün gözyaşlarını onun için akıtırsın. Bütün hayallerinde o vardır. Gözlerinde bütün renkleri görürken, onunla anlamlıdır dünya. Ya da tüm dünyan o olur. Hani o da sevse iyi olur ama, o sevmese de sen yine seversin delicesine. Bağlanırsın ona. Bazen gözlerine daha uzun bakacağım dersin. Bazen de ona sıkı sıkı sarılmayı istersin. Zor ve imkansız olduğunu bile bile seversin ya hani. Senin olmayacağını bildiğin halde koşarsın ya peşinden. Aşkım dersin karşılıksız içinden. Uzak olduğunu bile bile yakın hissedersin kendine. Canını ne kadar acıtsa da, ne kadar kızsan da ona, ona sevdiğim dersin ya. Olur olmaz hayaller kurup gülümsersin ya hani. Aşk budur işte. Kelimelerin unutulduğu, sözlerin düğümlendiği yerdir.